1000 dolar versek sevgilini aldatır mısın?
Şerefsiz miyim ben?
Oo.
Asla.
100 bin dolar versek?
Asla. Hiçbir zaman.
Ya 1000 dolar değil de dünyaları verseniz aldatmam.
Çok ağır konuşuyor lan.
1000 dolar versek sevgilini aldatır mısın?
Aldatmam.
Siz aldatır mısınız?
Aldatmam.
Siz?
Erkekler yapar. Ama Kadınlar aldatır ama kişiliğe bağlı aslında.
kadınlar aldatmaz mı diyorsun?
Aynen.
Sevgilini aldatır mısın?
Hayır.
Siz?
Aldatmam.
Neden?
Niye aldatayım?
Peki 100 bin dolar versek?
Hayır, aldatmam çünkü sevgi para karşılığı olan bir şey değil. Seviyorsan aldatamazsın. Para verseler de. Eğer menfaat ilişkisi ise zaten o çocukla da menfaat için çıkmışsın. Para verseler yaparsın ama ben yapmam.
Sizce peki biz bu soruyu erkeklere sorduğumuzda ne yanıt almışızdır?
Ya onu bilemem de sadece karakter bence. Karakteri bozuk olanlar aldatırım demiştir. Ama gerçekten karakterli olan insanlar da aldatmam demiştir bence bana göre.
1000 dolar versek sevgilini aldatır mısın?
Aldatmam. Niye aldatayım? Para gelip geçici.
100 bin dolar aldatmaz mısın?
Ben aldatırım valla.
Ay cansın ya. Gel gel.
Hayır
Ben aldatırım.
Tabii ki aldatırım.
Neden?
Çünkü para daha önemli.
100 bin dolar verseler aldatır mıydın?
Hayır. Hayır.
Yemin et.
Yemin ederim. Aldatırım. Aldatır mı?
Hayır.
100 bin dolar versek?
Hayır. Çünkü bu şerefle alakalı olan bir şey yani. Ben öyle düşünüyorum.
Üst katını da verseniz ben sevgilimi aldatmam. Karakter meselesi.
1000 dolar versek sevgilini aldatır mısın?
Sevgilim yok ki benim.
Peki olsaydı? 10 bin dolar versek?
Hayır. Hiçbir şekilde aldatmam. Sadece para değil. Çünkü sevgi bu zamanda zor kazanılıyor. Kolay kolay parayla değişen sevgi de sevgi değildir zaten. Bana göre tabii.
Hiç aldatıldınız mı?
Hayır. Olmadı ki <laughs> aldatılayım.
Hayır, aldatmam. Niye aldatayım canım? Seviyorum sonuçta.
Şu an sevginiz var mı?
Yok. Olsa aldatmam çünkü gerek yok kalp kırmaya yani.
Aldatıldınız mı daha önce?
Daha önce sevgilim olmadı. Yani Olmadı.
Hiç olmadı yani. Peki 100 bin dolar versek, hayatınızı değiştirsek, zengin olsanız aldatır mıydınız?
Aldatmazdım herhalde, bilmiyorum.
Bir düşündünüz ama ya.
<laughs> Evet, değişti kararım. Bilmiyorum. Bakardım o zamanki ruh halime bağlı.
Yok ya. <laughs> Aldatmam ben.
2,5 yıldır bekleyen biri yani. Sadece bir kişi.
Sevginiz var mı sizin?
2,5 senedir bekledim, bugün oldu.
Allah Allah. Platonik aşıktınız yani.
Yok.
Ayrıldılar.
Ayrıldık. Yeni barıştık.
2,5 yıl mı sürdü bu? Vay be, bayağı bir.
Sevdim Abi ya.
Yani tam bir aşk hikayesi.
Çok sevdim.
Ama biraz nefret de var gibi.
Yok.
Yok.
Yok mu? Mutluluklar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. 1000 dolar versek sevgilini aldatır mısın?
Hayır.
Neden?
Ya birine sadık kalmak bence daha iyi. Yani bir para için değmez yani.
100 bin dolara böyle hayatınız kurtulsa, hayatınız değişse.
Hayır. Hani diyorlar ya parayla saadet olmaz. <laughs> O kadar da değil ya.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Siz aldatır mıydınız?
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Para daha mı önemli?
Ya daha önemli değil de zaten şu an işe yarayacak böyle gerçek bir sevgi olmadığı için paraya tabii ki de değişirim.
Yani şu anda aşka inanmadığınızdan dolayı bunu söylüyorsunuz, değil mi?
Aynen öyle. İnansaydım da belki de yine yapardım. <laughs> Onu bilmiyorum, yaşayamadan bilemeyiz.
O zaman düşünür o.
Peki, teşekkür ederiz. Siz aldatır mıydınız? Aldatmazsınız. Ne olursa olsun aldatmaz mısın?
Aldatma.
Peki. 1000 dolar versek sevgilini aldatır mısın? Dürüst olalım.
Hayır.
Neden, emin misin?
Eminim aldatmam.
100 bin dolar versek aldatır mısın?
2000 dolar ver. 10.000 dolara belki.
10 bin dolara belki, 100 bin dolara net o zaman.
<laughs> Evet.
<laughs>